Alanya'nın en işlek bölgesi olan Atatürk Bulvarı üzerinde saat 10.30 sıralarında otomobil otobüse çarptı. Atatürk Bulvarı üzerinde makas atarak ilerlediği iddia edilen araç sürücüsü halk otobüsüne çarparak durabildi. Kazada bir kişi hafif yaralandı. Görgü tanıklarının ifadesine göre 33 AYT 740 plakalı araç sürücüsü yolda makas atarak ilerlediği ve hızını alamayarak otobüs durağına giren halk otobüsüne çarptı. Tanıklar zabıta ekiplerine olayı anlattığı sırada otomobil sürücüsü ve tanıklar arasında gerginlik yaşandı.
Ben göreni anlatıyorum, başka bir şey demiyorum. Tamam. Şuna bak, adama bak ya, hem suçlu hem güçlü. Tamam, sen telefon numaranı şey
Çarpmanın etkisiyle halk otobüsü ise 34 TY 5990 plakalı otomobile çarptı. Otomobilde ufak çaplı maddi hasar meydana geldi. Alanya Ticaret ve Sanayi Odası binasının karşısında yaşanan kazada hafif yaralanan şahıs olay yerine gelen ambulansla hastaneye götürüldü.